Forex'in doğru adresi F X T C R'den herkese günaydın. Dün gerçekleşen gelişmelere baktığımızda dünya piyasalarında Türkiye yıllık büyüme verisi beklentilerden yüksek gelerek yüzde dört nokta dört olarak açıklandı. İngiltere aylık imalat üretim verisi beklentiler doğrultusunda yüzde sıfır nokta dört olarak, aylık endüstriyel üretim verisi ise beklentilerden iyi gelerek yüzde sıfır nokta dört olarak gerçekleşti. Sanayi üretimi Ekim ayında da artarak yükselişinin ikinci ayına girdi. Avrupa hisselerinin çoğu Çin'de sanayi üretiminin yavaşladığını gösteren verilerin ardından iki günlük kazancından sonra düşüşe geçti. A B D endeks vadelileri ise Asya hisseleri yatay seyretti. Emtia tarafında ise altın Londra'da Fed'in varlık alımlarını azaltacağı endişesiyle fiyatların son beş ayın en düşük seviyesine inmesinin ardından fiziki alımların gerçekleşebileceği spekülasyonuna bağlı olarak yükselişini üçüncü güne taşıdı ve son üç haftanın en uzun süreli res-, rallisine yönlendi. Bugün takip edilecek önemli gelişmeler on yedide A B D Hazine Sekreteri Levin konuşması, yirmi birde A B D aylık bütçe beyanı, yirmi ikide Yeni Zelanda faiz oranı kararı açıklanacak. Gelelim Euro dolar analizine. Euro dolar grafiğimize baktığımızda paritenin bir otuz yedi altmış dört seviyesinde olduğunu görmekteyiz. Bu seviyedeki ilk direncimiz bir otuz yedi seksen dört, ilk desteğimiz bir otuz yedi otuz altı seviyesidir. bir otuz yedi seksen dört direncinin yukarı yönlü kırılması durumunda ikinci direnç seviyemiz bir otuz sekiz yirmi beş, bir otuz yedi otuz altı desteğinin aşağı yönlü kırılması durumunda ikinci destek seviyemiz bir otuz altı altmış seviyesidir. Değerli yatırımcılarımız, sizlere aktaracağımız gelişmeler ve analizimiz şimdilik bu kadar. Günün diğer gelişmelerini ve analizlerimizi takip etmek için mutlaka f x t c r nokta com adresimizi ziyaret ediniz. Hepinize bol kazançlar.